Merhaba. Anayasamızı hazırlıyoruz. Halk Konuşuyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dinliyor dizisinde. Geçen ay yasamayı ele almıştık. Yani devleti incelemeye başlamıştık.
Bu ay kaldığımız yerden yürütmeyle devam ediyoruz.
Evet, bu ayki toplantılarımızda konuşulacak olan şeyler, yürütmenin anayasada düzenlenişine ilişkin fikirlerimiz, kuvvetler ayrılığı, anayasal kuruluşlar hakkında düşündüklerimiz ve başkanlık, yarı başkanlık sistemleri gibi güncel konular.
Öncelikle yürütmenin ne olduğunu, görevlerini incelemekle başlayalım.
Yürütme, yargı ve yasama ile birlikte devleti oluşturan üç erkten biri. Görevi ise yasama organınca yapılmış yasaları uygulamak. Bu resmi tarif. Pratikte yasama deyince Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni anlıyoruz. Yürütme deyince hükümeti ve bakanlıklara bağlı tüm devlet çarkını.
Anayasanın 8. maddesinde yürütme ilişkin genel bir hüküm var. Maddeye göre yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu tarafından anayasaya ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir.
Cumhurbaşkanlığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en üst makamı. Anayasaya göre Cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ediyor. Anayasanın 104. maddesinde görevleri sayılmış.
Cumhurbaşkanı anayasanın uygulanmasını, devlet organlarının düzenli ve uyum içerisinde çalışmasını gözetlemekle yükümlü. Başbakanı ve bakanları atamak veya istifalarını kabul etmek, yabancı devlet temsilcilerini kabul etmek, uluslararası antlaşmaları onaylamak ve yayımlamak, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanlığını yapmak, Genelkurmay Başkanı'nı atamak, Milli Güvenlik Kurulu'nu toplantıya çağırmak ve başkanlık etmek, sıkı yönetim ya da olağanüstü hal ilan etmek ve kanun hükmünde kararname çıkarmak, Devlet Denetleme Kurulu'nun üyelerini ve başkanını atamak, Yükseköğrenim Kurulu üyelerini ve üniversite rektörlerini seçmek de onun yetkisi dahilinde.
Çok iş değil mi? Son iki Cumhurbaşkanımız Sezer ve Gül de aynı kanıdaydılar. Kuvvetler ayrılığının olduğu bir demokraside bu kadar çok yetkisi olmaması lazım bir cumhurbaşkanının diyorlardı. Ama diyorlardı. Kendileri Cumhurbaşkanı olduktan sonra bu çok yetkileri çok çok kullandılar.
Peki Cumhurbaşkanı nasıl seçiliyor? Şöyle, Cumhurbaşkanı seçilebilmek için 40 yaşını doldurmuş olmak ve yüksek öğrenim görmüş olmak şart.
Evet, bu niteliklerde olan yurttaşlardan ister meclis içinden ister dışından olsun Cumhurbaşkanı adayları belirleniyor ve en sonunda halk oyuyla seçiliyor son yapılan değişikliğe göre.
Aynı değişiklikte görev süresi de değiştirildi. 7. Cumhurbaşkanı'nın görev süresi 7 yıla uzatıldı.
Bakanlar Kurulu, hükümet, yürütmenin en yüksek karar organı. Başbakan ve Cumhurbaşkanı'nın atamış olduğu bakanlardan oluşuyor. Her bakan kendi bakanlığını ilgilendiren işlerden sorumlu. Bakanlar Kurulu kararlarını oy birliğiyle alıyor.
Başbakan Cumhurbaşkanı tarafından meclis üyeleri arasından atanıyor. Ama bakanları başbakan ister meclis üyeleri arasından ister meclis dışında ama seçilme yeteneğine sahip olan kişiler arasından kendisi belirliyor ve atamaları yine Cumhurbaşkanı yapıyor. Yani bir anlamda başbakan kendi takımını kendi kuruyor. Ancak bakanların istifaları veya değiştirilmeleri başbakanın önerisi üzerine ve Cumhurbaşkanı tarafından yapılıyor.
Bakanlar Kurulu'nun görevleri anayasada şöyle sıralanıyor. Kanun tasarısı hazırlamak, kanun hükmünde kararname ve tüzük çıkarmak, bütçe ve kesin hesap kanunu tasarıları hazırlamak, olağanüstü hal ve sıkı yönetim ilan etmek, milli güvenliği sağlamak, silahlı kuvvetleri yurt savunmasına hazırlamak ve Genelkurmay Başkanı'nı seçmek.
Milli Savunmanın en önemli kurumları Genelkurmay Başkanlığı ve Milli Güvenlik Kurulu. Genelkurmay Başkanı Silahlı Kuvvetlerin savaşa hazırlanmasından sorumlu. Siyasi, hukuki, sosyal, mali ve bütçe hizmetleri ise Milli Savunma Bakanlığı aracılığıyla yürütülüyor.
Milli Güvenlik Kurulu bir danışma kurulu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli güvenlik siyasetinin tayini, tespiti ve uygulamasıyla kurumlar arası eşgüdümün sağlanması konusundaki görüş ve önerilerini Bakanlar Kurulu'na sunuyor.
İyi de kurulduğu 1961 yılından sonra uzun yıllar boyunca bir tek tavsiyelerinin bile, bir tek hükümet tarafından bile reddedildiğine tanık olmadık. Zaten bunlar tavsiye falan değil, resmen emir gibi şeylerdi. Yapıları da öyleydi. Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanları, generaller bir tarafta böyle dizilir. Karşıda başbakan, birkaç tane de bakan otururdu ve çoğu zaman duyardık bu tarafın öbürünü sigaya çektiğini. Şimdi oturma şekilleri de değişti, sekreterlik de el değiştirdi. Gene de bu kurulun basit bir eşgüdüm kurulundan çok daha öte bir ağırlığı olduğunu söyleyebiliriz.
Anayasada adından ve yapısından söz edilen kurumlar anayasal kurumlar olarak adlandırılıyor. Bu kurumların çalışma yapısı ve şekli ayrı kanunlarla düzenlenmiş durumda. Hangi kurumlar peki bunlar? Yükseköğrenim kurumları ve üst kuruluşları, yani mesela YÖK, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, Radyo ve Televizyon Kuruluşları ve kamu ile ilişkili haber ajansları, mesela RTÜK, Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ve Diyanet İşleri Başkanlığı.
İyi de bir kurum illa şartsa kanunla kurulabileceği halde niye illa adı anayasaya yazılır ki?
Ya sonra her gelen istediği gibi değiştirsin. Ya ama yok. Dedelerimiz koca Osmanlı İmparatorluğu'nu yüzyıllarca öyle yönetmemiş. Yok öyle yasama, yürütme, yargı filan. Evet, orada da 3 tane kuvvet varmış ama birincisi seyfiye, yani elinde kılıcı tutanlar. İkincisi devlet çarkını döndürenler, mülkiye ve de ilmiye, yani ulema. Var mı öyle ya bak? Başkanlık ve yarı başkanlık sistemleri çok güncel bir tartışma olduğu için onlara değinmeden geçemezdik.
Bu konuyu Haziran ayı Türkiye Küçük Millet Meclisi'nde gayet ayrıntılı bir şekilde ele almıştık ve öncesinde bununla ilgili bir sunum hazırlamıştık. Şimdi bu sunumu birlikte izleyelim. Başkanlık sistemi nedir? Başka örnekleri var mı? Bu örnekler nelerdir? Ve Türkiye'de bu konuda yürüyen tartışmalar nelerdi? Bir hatırlayalım.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkilerinin başka ülkelerdekinden çok daha fazla olduğuna dair eleştirileri hatırlatalım.
Üstelik bu eleştiriyi son iki Cumhurbaşkanı başkan olmadan önce kendileri de yapmıştı.
Bizdeki Cumhurbaşkanı'nın yarı başkanlık sistemindeki başkanın durumuna eşdeğer olduğu söylenir. Peki başkanlık sistemine, yarı başkanlık sistemine dünyada örnekleri neler?
Akla ilk gelen elbette Amerika Birleşik Devletleri. Dünyada bu sistemi tercih eden 50'den fazla ülke arasında en iyi işleyenin bu ülkedeki olduğu kabul ediliyor. Afganistan, Brezilya, İran, Ermenistan'da başkanlık sisteminin yürürlükte olduğu ülkelerden birkaçı. Elbette sistem ülkeden ülkeye farklılıklar gösteriyor. Ancak en temel ortak özellik başkanın çok geniş yetkilere sahip olmasına rağmen yasama ve yargı organları tarafından çok sıkı denetlenebilmesi. Bizde olduğu gibi ayrıca bir cumhurbaşkanlığı yok. Seçilen devlet başkanı hem yürütmenin hem de devlet iktidarının başı sıfatlarını taşıyor. Bir de yarı başkanlık sistemi var. Fransa ve Rusya bu anlamda ilk akla gelen örnekler. Amerika Birleşik Devletleri'nden farklı olarak devlet başkanı yetkilerini kendi atadığı başbakanla paylaşır. Ancak yine de devlet başkanı başbakana oranla çok daha güçlüdür. Başkanlık sisteminin her şart altında yürütmenin bazı yetkilerinin yerel idarelerle paylaşılmasını gerektireceğini söyleyenler bunun Türkiye'yi bölünmeye götüreceğinden endişe ediyorlar.
Bunun tam tersini söyleyenler. Yani başta Kürt sorununun çözümü olmak üzere bu yetki paylaşımının en etkin ve adil yöntem olduğunu ileri sürenler de az değil. Bu görüştekiler Türkiye gibi hem coğrafi hem de demografik olarak farklılıklar gösteren bir ülkede Ankara bürokrasisinin ve merkeziyetçi idarenin iş göremez raporunu çoktan aldığını söylüyorlar.
Sunumumuzu tartışmalara kolaylık oluşturması için birkaç soruyla bitirelim. Soruları kendi kendinize sorun, bakalım ne yanıtlar vereceksiniz.
Mesela başkanlık, yarı başkanlık sistemleri Türkiye'ye uyar mı?
Mesela Türkiye'de kuvvetler ayrılığı ilkesi işliyor mu? Yani kuvvetler ayrılığı olmalı mı, olmamalı mı?
Ya anayasal kurumlar, yani YÖK, RTÜK, MGK, bu kurumların anayasada düzenlenmesi şart mı?
Daha çokça sorular sorulabilir. Gerisini siz getirin.
İyi tartışmalar kendi kendinizle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.